Wicom kumandaları kopyalarken öncelikle cihazı resetlememiz yani sıfırlamamız gerekiyor. Bunun için bir ve iki numaralı tuşlara basılı tutuyoruz. Kırmızı ışık üç kere yanıp söndükten sonra bir numaralı tuşa basılı tutarken iki numaralı tuştan parmağımızı kaldırarak üç defa ard arda basıyoruz. L E D bu şekilde sürekli yanıp sönmeye başlıyor. Bu cihazımızı sıfırladığımız anlamına geliyor. Artık herhangi bir tuşa bastığımız zaman kumanda tepki vermiyor olacak. Kopyalama işlemi için eski kumandayı yeni kumandayla sırt sırta getirmemiz ya da yakın bir şekilde tutmamız gerekiyor. Yeni kumandanın kopyalamak istediğimiz tuşuna basarak kırmızı ışığın iki kez yanıp sönmesini bekliyoruz. Yeni kumandamızdaki tuşa basmaya devam ederek eski kumandamızdaki karşılık gelen tuşa basılı tutuyoruz. bir iki saniye içerisinde L E D sürekli yanıp sönmeye başlıyor. Bu tuşu kopyaladığımız anlamına geliyor. Diğer tuşları da aynı şekilde kopyalayabiliriz. Ben alttaki ufak tuşları kullanmadığım için kopyalamadım. Bazen cihazları sırt sırta vermek de gerekebiliyor. Ya da ne yaparsak yapalım bir türlü kopyalanmadığı durumlarda olabiliyor. Özellikle farklı marka kumandalarda bu durum oluşabiliyor. Daha önce başıma gelmişti. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.